Seversin.
Sen sen sen.
Evet. Herkes tamam mı?
Fotoğraf aldık mı arkadaşlar? Bir fotoğraf aldık abi.
Emirhan sana doğru kameralara doğru konuşursan bizim için süper olur.
Kayıttayız. Tabii tamam tamam konuşalım. Kayıttayız.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Bugün mekanı sizinle açıyoruz.
Sağ olun. Evet, güzel bir açılış.
Neler söylemek istersin?
Güzel, heyecanlıyız. Bir sürü insan bizi bekliyor içeride. Hep beraber güzel bir gece geçireceğiz. Ondan sonrası da umarım e, aynı bu gece geçirdiğimiz gibi devam eder.
Bir yeni sürpriz daha var. Yeni şarkın çıktı. Hayırlı olsun diyelim. Gelen tepkileri de sormak istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl gidiyor?
Ya Türkiye standartlarının üstünde bir klip gerçekleştirdik. E, verdiğimizde de insanların tepkileri de aynı beklediğimiz şekilde oldu. E, ve gelen feedbacklerden de gayet memnunuz açıkçası. E, ondan dolayı da öyle ilerliyor şu an.
Bir önceki röportajımızdan eee, daha sonra biraz daha vücut yaptığını görüyorum. Spor devam ediyor sanırım.
Biraz kilo aldım.
Kilo aldın.
Aynen.
Spora ağırlık veriyorsun sanırım.
Görünmüyor o kilo ama nerede o kilo?
Yani görün nasıl
Kilo kasa mı dönüştü?
Görünmüyor.
görünmüyor ya? Nasıl? yetmiştim ya sen bende ilk röportaj. Yok altmış yedi falandım.
<laughs> Yok, gayet güzel görünüyorsun maşallah diyelim.
Senle ben, sen benimle röportaj yaptığında.
Açılışı da seninle yapıyorlar.
Teşekkür ederim.
Uğurun var mıdır? Bugün açılış için yapacağım bir şey var mı? Ya da üzerinde bir takı vesaire.
Ee, şarkı okuyacağım. Takılacağız işte. Öyle çok bir şey yok yani. Alengirli.
Peki Çakal ne yapıyor? Yani sahnelerde olduğu, olmadığı zaman neler yapar Çakal?
Abi sahneler olmadığı zaman birkaç e, sürpriz yapacağım bir proje var. Birkaç sektöre daha giriş yapmak durumundayım. Ee, güzel sürprizler aslında e, sevenlerim bekliyor diyebilirim.
Evet, onu da sormak istiyorum. Yatırımları, yatırım yapmaya başladın mı ve ne üzerine yatırım yapıyorsun? Genelde sanatçılar ev alıyor, arsa alıyor vesaire. Senin de yaptığın böyle bir yatırım var mı?
Var, benim daha çok Amerika tarafında. Birkaç yatırımım var ama orası bana kalsın. İlerleyen zamanlarda Acun kadar zengin olursam söylerim ben. <laughs>
En son bildiğimiz kadar suya yatırım yapıyordun. Pahalı su, pahalı bir su.
Su, su seviyorum hala. İçmeyi de, de, denemeye devam ediyorum aynen.
Türkiye'de birçok sanatçının Avrupa'ya açılma gibi hayalleri oluyor.
Hmm.
Sizin de öyle bir hayaliniz var mı Avrupa'da, yurt dışında ülkemizi temsil etmek gibi hayalleriniz var mı?
Yani e, bu hayal değil aslında bir hedef benim için. E, gerçekleştirebileceğimi bildiğim bir hedef. E, ve aynı zamanda bunu iki sene önce de gerçekleştirdim bir nevi. Avrupa'da da beni birçok insan tanıyor. Orada verdiğim konserler vesaire oluyor. Ama onun haricinde de bu sene Amerika'da geçirdiğim eğitim süresi boyunca e, öğrendiğim dil ile beraber yabancı şarkılar da icra etmek istiyorum. Onlar gelirse tabii dediğim hedefler daha kolay bir şekilde gerçekleşir.
Şimdi dil dedin, kendini geliştirdiğini anlıyorum ben burada ama e, kendin olarak kendini geliştirme anlamında bilmediğimiz neler yapıyorsun?
Nasıl?
Bilmediğimiz nelere daha yap, neler daha yapıyorsun?
Bilmediğiniz neler yapıyorum. Hmm. <clears throat> Ben çok geziyorum. Bilmediğiniz bir şey değil aslında ama ben çok geziyorum yani. Çok fazla insanla muhabbet ediyorum. E, farklı insanlarla muhabbet ettikçe, farklı kültürler, farklı yerle büyüyen insanlarla konuştukça, konuştukça da hayata bakış açım e, yerinde kalmıyor. Hep günden güne kendi kendine yenileniyor.
Dövmeleri de sormak istiyorum. Devamı gelecek mi? Ya da yaptırmadığın bir yer kaldı mı?
Kaç tane?
Ba- bacaklarım var daha. Sırtımı, sırtımı kaplatacağım. Onun haricinde zaten her yerim dolu.
Senin, senin için en anlamlı dövme hangisi vücudunda? Ve anlamı nedir?
Ee, kelebek dövmesini seviyorum ben vücudumda. Her günü son günümmüş gibi yaşamamı temsil ediyor bende. O yüzden e, her sabah kalktığımda yani kollarımda, oralarımda, sırtımda, kafamda falan çok fazla beş altı tane kelebek dövmem var. Ee, her kelebek dövmemi gördüğümde de güzel bir gülümsemeyle hayatıma devam ediyorum. Yakalıyorum modumu yani.
İlişkilerde genellikle kız arkadaşına kelebeğim diye mi hitap edersin peki?
Nasıl gidiyor mesela o aşk hayatı, o özel?
Gitmiyor şu an aşk.
<laughs> Gitmiyor mu?
Hayır. Öyle.
Evet, Alper Bey de buradaydı. Alper Bey'i de alalım, mekanımızın sahibi. Hayırlı olsun diyelim.
Alper hayırlı olsun.
Açılışı da Emirhan
Hayır, hayır.
Hoş geldin.
Bey'le yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, kendisi çok değerli bir isim.
Biraz daha yakın alabilirsiniz.
Zaten e, basında, YouTube'da, e, Spotify'da kendini çokça ispat etmiş. Gerçekten kendi alanında harika bir isim. Açılışımızı da onun şerefinde açmakta istedik. Talebimiz bu şekilde oldu. O da bizi kırmadı. Sağ olsun geldi. İçeride de çok büyük bir izdiham söz konusu. Çok güzel bir konser olacağına inanıyorum.
Sizinle işbirliği, yani burada olmamızın sebebini bir de Çakal'dan dinlemek isteriz. Siz nasıl görüyorsunuz bu mekan açılışını, Alper Bey'i?
Yani e,
Onun birçok mekanı var.
Alper Bey bizim için değerli bir insan. Daha önceden Kıbrıs'ta da beraber yaptığımız işler söz konusu oldu. Konser olarak tabii. Ee, bu mekan açılışında da bulunmak bizim, bizim için şeref verici. Umarım e, güzel bir gece geçer ve öyle devam eder istiyoruz mekan. Ee, o şekilde.
Kendisinin de yeni şarkısı çıktı biliyorsunuz Alper Bey. Açılışa denk geldi. Uğur getireceğini de söyledi.
evet.
Neler söylemek istersiniz?
Biz, biz bunu hiç aslında hesaplamadık ama dün gece kendisi bu yayını yapınca biz de onun feedbacklerini çok e, keyifli bir şekilde alıyor olduk. İçeride de zaten bu kalabalığı görüyor olacağız. E, inşallah onun için şarkısı da daim olur. Bizim de mekanımız daim olur. Teşekkür ediyorum kardeşime.
Evet.
Çok da fazla yormadan direkt sahneye atlayalım diyorum ha.
Hadi gidelim abi.
Sahneye.
<laughs>
<laughs> Sahneye gitmeden az önce şimdi sohbet ediyorduk, konuşuyorduk, yarım kaldı da.
Evet. Ne, ne yarım kaldı abi?
Öz, özel hayatı.
Aşk hayatı.
<laughs> Olmuyor bu aralar, yok diyordunuz ya.
Çok seviyorsunuz o hayatı.
Nikah şahidiniz olur Alper Bey. Nikah şahidi olarak gelebilir.
Kimle?
Peki dinler.
Kimle değil mi?
Kim
Kim,
Evet, hani
olursa.
kimle?
kimle işte? Soru o.
Benim soru o.
Var mı? Özel.
Bende de soru o.
Var mı? Mesela var mı birisi?
Yok.
Soru o.
Yok.
Yok.
Yok, yok, yok.
Neden yok?
Nedenini bilmiyorum yani. Bu hayat. E, var ya da yok.
Peki sizin için başlamış olan bir ilişki veya bir birliktelik neden devam etmiyor? Çünkü başladığınız daha önceki ilişkileri yakından takip ediyorum.
Yani ilişkiler başlar ve biter. Eğer evet, ilişkiler başlar ve biter. Bitmezse de evliliğe doğru yolu gider. Evliliğe doğru yol gider. Çocuk olur, bir şey olur. Belki ondan sonra anlaşmazlıklar çıkar. Ayrılıklar var, birleşmeler var. Hayat Yani ne diyebilirim bunun için size?
Bir sanatçı olarak çok başarılısınız.
Teşekkür ederim.
Çok iyi gidiyorsunuz. Yani ülkemizi belirli noktalara getirdiniz diyebiliriz. Rap anlamında gerçekten çok güzel işler yapıyorsunuz.
Çok sağ olun.
Ama özel hayatınız konusunda neleri hedefliyorsunuz? Yani o anlamda bir beklentiniz var mıdır?
Herhangi bir hedefim yok. Ben iş insanıyım daha çok. Daha iş, iş odaklı, kafam, mentalim, mantığım iş üzerine çalışıyor. Özel hayatımla ilgili e, çok bir planım yok.
Peki,
Hayat karşıma kimi çıkartırsa onunla beraber devam ederim.
peki evlilik planı hiç yapıyor musunuz? Bir düşünceniz var mıydı o alanda? Ne zaman?
Eğer gerçekten doğru kişiyi bulduğumu düşünürsem evlenebilirim.
Peki o doğru kişi sizin nasıl birisi olması gerekiyor ki sizi o yola getirsin?
Bilmiyorum.
Kriterler bizlere.
Ya bilmiyorum ben de.
<laughs>
Evet, yeterli bu kadar.
Tamam.
Ben kaçayım artık.
Evet.
<laughs> Zorluyor,
<laughs> Aynen.
Saniye alalım.
zorluyor muyuz? <laughs> Peki.
Abi saniye alalım. Geç kalacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Ben teşekkür
İyi
ederiz.
ederim.
sahneler
Kendinize iyi
Biz teşekkür
diyoruz.
bakın.
ederiz.
İnşallah uğur getirirsiniz.
Sağ olun.
İnşallah.
Uğrunuza güveniyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Beraber de. Beraber de bir detay alalım abi.
Tabii müsaade ederse.
Son olarak bir de fotoğraf alacağım yan yana.
Yan yana ikili
Ve de köşeye.